Hasta size nasıl ulaştı hocam?
3 asistan, 15 başkan yardımcısı oturmuşlar. Biz patronumuzu nasıl tedavi ettireceğiz, kime tedavi ettirsek, kim bu alemin en baba doktoru diye düşünmüşler. Aa, meğerse benmişim.
Şu önlüğü giy.
Önlüğüm yok.
Ayrıca şu önlüğünü de giy lütfen ya.
Ya Allah, yok. Önlüğüm yok.
Nasıl yok ya? Koca hastane bir tane önlük mü? Özel mi diktireceğiz sana?
Diktirelim. Kaşındırıyor, batıyor. Bulalım özel pamuklu bir kumaş dik.
Sizden ricam şu testleri tekrar edebilir misiniz acaba?
Test benim. Bakın karşınızda test. Negatif. Test negatif çıktı.
Ay siz baya baya doktor değilsiniz.
Yani aslında astronotum. Ben de boş zamanlarımda işte böyle doktorluk yapıyorum. Astronot Hekimovski. Ay'a gidiyorum, geliyorum, gidiyorum, geliyorum. Almasak hediyeyi olmaz yani.
Tabii.
Bu alemlerde racona ters bence. Yanlış karşılarlar, hakaret falan sayılır, öyle değil mi?
Sana zarar bile verebilirler. Yemin ediyorum yaşıyorsun bu hayatı doktor. Yemin ediyorum yaşıyorsun.
Tantuni, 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 tantuni.
Alo hayatım. Buradayım, işteyim. Ya evet sorma.
Ben senin hakkını nasıl ödeyeceğim Hekimoğlu?
Olur mu öyle şey canım?
İnsanmışsın be Hekimoğlu.
Estağfurullah. Bak şimdi beni de ağlatacaksın, yapma.
Yani küçük de olsa bir umut var değil mi benim için? Var mı yani?
Tabii ki. Olur mu öyle şey her zaman? Umut her zaman vardır. Ama yine de ben deme lazım dedim, ne olur ne olmaz diye ekstra small bir kefen hazırlattım, bir köşeye koydum senin için.
Ne?
Hocam. Hocam. Hocam!